Selam dostlar, hepinize merhaba. Bu kanalın 107. videosu. Hala abone olmadıysanız hemen abone olabilirsiniz. Evet, bugünkü konumuz köpekte cesaret veya korkaklık. Şimdi bazı cesaret sandığınız durumlar aslında köpeğin korkusundan dolayı oluyor olabilir. Size bunları kısaca açıklamaya çalışacağım. Şimdi her canlının içinde savaşmak ya da kaçmak diye bir durum vardır, dürtü vardır. Gerekmiyorsa köpeklerin birbirine olan davranışlarını incelediğimizde gerekmiyorsa birbirine çok fazla şiddet gösterme eğiliminde değiller. Gerekiyorsa köpekler kendi arasında bazen kavga edebiliyorlar. Çok köpeği olan insanlar için ya da dışarıda köpek gezdirdiğinizde genelde kavgaların çıkma sebebi sahip odaklı. Çünkü ortam gerilmeye başladığında siz de eğer ki gerilirseniz, kayışı tedirgin olarak çekmeye başlarsanız karşıdan gelen köpeğinize işte ben korkuyorum, sen de korkuyorsun, yanaşırsa saldır mesajını veriyorsunuz. Köpekleriniz genelde kafa kafaya getiriyorsunuz köpekleri. Köpekler kafa kafaya tanışmıyorlar. Birbirlerinin kıçını koklayarak tanışıyorlar. Köpekleri kafa kafaya da getirdiğinizde kavga çıkma ihtimali yükseliyor. Şimdi gelelim köpekte cesaret konusuna. Arkadaşlar, bu cesaret sonradan kazandırılan bir şey değil. Köpeğin içinde ne varsa o. Sonradan köpeğe çalıştırmalarla bir şeyler ekleyebiliyoruz. Drive'larını yükseltmek için bir şeyler uğraşıyoruz ama cesaret dediğimiz olay doğuştan geliyor. Sonradan bir köpek cesur olur mu? Olmaz. Şimdi onun için hani çoğunlukla böyle sorulan konulardan bir tanesi işte köpeğim koruma eğitimine ne zaman başlayabilir? Köpeğinin koruma eğitimi yapabilmesi için gerçekten de yüreğinin cesur bir köpek olması gerekiyor. Ve koruma yapabilecek ırklardan bir tanesinden gelmesi gerekiyor. Tutup da bir İngiliz setterle ya da pointerle ya da bir golden'la koruma yapamayız. O köpek de kendini, canını müdahale etmek için elbette bir noktada korur ama seni koruyabilecek bir ırk değil. Seni koruyabilecek bir ırkın da koruma köpeği olma niteliği olması için doğuştan gelen, içte olan bir cesaretinin olması lazım. Bunu üzerine çalışmayla Ekleyerek köpeğe kazandırılıyor. Ya işte benim Doberman'ım var, koruma eğitimi aldıracağım. Önce itaat eğitimlerin temel ve ileri seviyesi bitecek. Ondan sonra köpeğin içinde varsa koruma eğitimi yapabilir. Zannettiğiniz gibi her ısıran köpek cesaretli olduğundan ısırmıyor. Korku agresyonu dediğimiz bir olay var. Korku agresyonuyla ısırıyor. Tedirgin enerjiyle ısırıyor. Köpek korkuyor. Hemen tak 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 ne yapıyor? Diş atmaya çalışıyor. Isırmaya çalışıyor. Sen de zannediyorsun ki benim köpeğim işte çok cesur. Hayır, senin köpeğin cesurluktan değil, tedirginlikten ve korkudan bunu yapıyor. Söylediğim gibi cesaret insan için de aynı. Sonradan kazanılmaz. Ya cesur doğarsın ya da cesaretli değilsindir. Köpeklerden beklentiyi çok fazla yüksek tutmak istiyorsanız bunu da yapsın. Şu, o zaman köpeğin soyuna bakacaksınız, kanına bakacaksınız, kanattığına bakacaksınız. Sülalesinde istediğiniz işi yapan köpek ne kadar fazlaysa edindiğiniz köpeğin o işi yapma olasılığı o kadar yüksektir. Herkes köpeğinin cesur olmasını istiyor. Herkes köpeğinin kendini korumasını istiyor ama bambaşka bir dünyada yaşıyoruz artık. Köpeklerimizi biz koruyacağız. Köpeklerimizi biz muhafaza edeceğiz. Gördünüz, adam Nero videosunda izlediniz Alman çoban köpeği Nero'ya. Sokaktan geçen adam çıkardı, tabancasıyla sıktı. Yani bu acı sonlarla karşılaşmamak için kayıtsız köpek gezdirmeyin. Bunu bir kere daha tekrarlıyorum. Köpeğinizin cesaretine güvenip yüksek egoya girmeyin. Köpeğinizin cesur olması sizin aptalca şeyler yapmasına müsaade etmeniz anlamına gelmez. Köpeğinizin cesur olması gerçekten koruma eğitimi alabilir, koruma yapabilir anlamına gelir. Köpek koruma eğitimi almadan peki koruma yapar mı? Yapar. O köpeğin içinde varsa o köpek koruma yapar. Biz korumada haldır huldur gidip birini öldürmesini istemiyoruz. Birini ısırmasını istemiyoruz. Korumada da daha önceki aldığı itaatin içinde itaatle beraber korumada da köpeğin kontrollü olmasını istiyoruz. Eğer ki gerçekten ısırılması gereken bir şey var, köpek ısırdıysa bırak dediğimizde köpeğin bırakmasını istiyoruz. Yani koruma eğitimi haldır huldur köpeğin gidip birine saldırması değildir.
Evet, cesaretli olan köpek bunu yapabilir ama koruma eğitimli olan köpek, cesareti olup koruma eğitimini alabilmiş bir köpek bırak dediğinde de bırakıp yanına gelebilmelidir. Yani cesaret, itaat ve çelik gibi sinirlere sahip olması gerekiyor. Tedirgin köpekler de ısırır. Daha çok ısıran köpekler, başkasını ısıran köpekler sandığınız gibi böyle çok cesur yürekli köpekler değil, korkak köpeklerdir. Korkak köpekler tedirgindir, elini uzatırsın, hart böyle kapar. Kapıdan girersin, hart paçadan kapar. Bu cesaretten değil, tedirginliktendir. Köpekte cesaret ve tedirginlik konusunun kabaca girişi böyleydi. Size bunu anlatmaya çalıştım. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Köpeksiz kalmayın.